Bir çocuk görseniz tek eliyle bir treni çekiyor. Hemen dersiniz ki bu treni çeken bu çocuk olamaz. Çünkü bu treni çekmek için gereken güç bu çocukta yoktur. O halde benim göremediğim başka bir kuvvet olmalıdır. Bu çocuk sadece o kuvvetin bir perdesidir. Sizlere bu muhakemeyi yaptırtan şey, sebeple netice arasındaki dengesizliktir. Bu misaldeki çocuk sebeptir. Treni çekmesi ise neticedir. Sebebin gayet zayıf ve aciz olması, neticenin meydana gelebilmesi içinse büyük bir kuvvete ihtiyaç duyulması, o sebebi faillik makamından kovar ve başka bir failin varlığını ispat eder. Sizler bu kuvvet sahibini bizzat görmeseniz de varlığından şüphe etmezsiniz. Çünkü icraatı göz önündedir. Acaba şu âlemde bundan daha hayret verici işler olmuyor mu? Elbette oluyor. Hem de daha ilginçleri. Küçücük tohumlardan dağ gibi ağaçlar çıkıyor. Ağaçların kupkuru dallarına renkleri farklı, tatları farklı ve şekilleri farklı meyveler takılıyor.
Simsiyah toprak adeta bir kazan oluyor ve içinde her türlü sebze pişiriliyor. İnsanın bütün hayat macerası ve öğrendiği her şey hardal tanesi kadar küçük olan hafızasında kaydediliyor. Bir damla sudan insan yaratılıyor. Evet, saymakla bitiremeyeceğimiz kadar harika işler her zaman gözümüz önünde yaratılıyor. Neticeleri meydana getiren sebepler gayet adi, aciz, basit, cansız ve fakir iken onlardan meydana gelen neticeler gayet sanatlı, hikmetli ve kıymetli oluyor. İşte bu hal ispat eder ki bu neticeleri yaratan bu sebepler değildir. Bilakis bu işleri yapan Allahü Teala'dır. Sebeplerse sadece Allah'ın kudretine birer perdedir. Bu meseleyi daha iyi anlayabilmek için bir misal üzerinde tefekkür edelim. iki yüz gram ağırlığındaki altın yağmur kuşu her yıl Alaska'dan Hawaii'ye dört bin kilometrelik bir göç yapar. Bu yolu seksen sekiz saat, üç buçuk gün boyunca hiç durmadan kanat çırparak kat eder. Bilim adamları kuşun bu yolculuğu tamamlayabilmesi için yakıt olarak kullanacağı seksen iki gram yağının olması gerektiğini hesaplamışlardır. Oysa altın yağmur kuşunun sadece yetmiş gram yağı vardır. Buna rağmen hiçbir altın yağmur kuşu yakıtı bittiği için denize düşmez. Acaba bunun sırrı nedir? Altın yağmur kuşları V şeklinde dizilerek sürü halinde uçarlar. Bu uçuş şekli hava direncini azaltarak kuşlara yüzde yirmi üçlük bir enerji tasarrufu sağlar. Bu durumda yere indiklerinde fazladan altı yedi gram yağları daha kalmış olur. Bu artan yağ ise rüzgârların ters yönden esme ihtimali durumunda kullanılacak yedek yakıttır.
Şimdi bir kıyas yapalım. Altın yağmur kuşu yetmiş gram yağ yakarak dört bin kilometre uçabilirken bir Boeing yedi yüz otuz yedi sekiz yüz uçağının aynı mesafeyi uçabilmesi için on altı tondan fazla yakıta ihtiyacı vardır. Ancak bu uçağın yakıt kapasitesi on dört virgül iki ton olduğu için araç yakıt ikmali yapmadan böyle bir uçuşu gerçekleştiremez. İşte bu misalde altın yağmur kuşu bir sebeptir. Netice ise onun yaptığı faaliyet ve seyahattir. Altın yağmur kuşu adından da anlaşılacağı gibi bir kuştur. Aklı, zekası, kudreti, kuvveti yoktur. Halbuki yaptığı uçuş ancak son derece bir bilgi ve kuvvetle tamamlanabilecek bir yolculuktur. İşte neticenin husulü için bir ilme ve kuvvete ihtiyaç olması, buna karşılık sebep olan altın yağmur kuşunda böyle bir ilmin ve kuvvetin olmayışı ispat eder ki, altın yağmur kuşu bu seyahati kendi başına yapmıyor. Bu seyahat ona yaptırılıyor. Şimdi eğer altın yağmur kuşunun bu seyahati Allah'ın yardım ve inayetiyle yaptığını kabul etmiyorsan, şu sorularımızın cevabını ver de görelim. bir. Altın yağmur kuşu göç mevsimi geldiğini nasıl anlıyor? iki. Eğer yollarda tabelalar olmasaydı biz asla yolumuzu bulamazdık. Hatta birçok defa tabelaları takip ettiğimiz ve harita kullandığımız halde kayboluyoruz. Mezkûr kuş ise asla yolunu şaşırmıyor. Acaba yolunu hangi tabelaları takip ederek buluyor? üç. seksen sekiz saat hiç durmadan kanat çırpmak son derece güç bir iştir. İnsanların en dayanıklısı olan maraton koşucuları bile en fazla kırk elli kilometrelik bir koşu yapabilirler. Acaba bu kuş kendi kendine böyle dayanıklı bir yapıya nasıl kavuşmuş?
dört. Seyahati için lazım olan yetmiş gram yağı vücudunda kim depo etmiş? beş. Rüzgarın tesirini kıran V şeklindeki uçuşu onlara kim öğretti? altı. İnsanların yaptığı uçak altın yağmur kuşuyla kıyas bile edilemez. Hal böyleyken uçağın bir mühendisi olacak da altın yağmur kuşu tesadüfün eseri mi olacak? yedi. Altın yağmur kuşunun yetmiş gram yağ ile yaptığı bu seyahati medeniyetin harikası olan uçaklar on altı ton yakıtla yapabiliyorlar. O halde diyebiliriz ki bu kuşun sanatkârı olan zat son derece hikmetli ve iktisatlıdır. Acaba hikmet ve iktisat sahibi olarak Allah'tan başka bir sanatkâr gösterebilir misin? Şimdi sizler de sebep ve neticeler arasındaki uyumsuzluğu tefekkür edin. Bu tefekkürünüzde şu hadiselere bakabilirsiniz. Bulut sebeptir, yağmur netice. Yumurta sebeptir, tavuk netice. Beyin sebeptir, orada bir kütüphanenin yazılması netice. Zerreler sebeptir, seslerin nakli netice. Bal arısı sebeptir, bal netice. İpek böceği sebeptir, ipek netice. Tefekkürünüz esnasında sebeplerin ne kadar basit, cansız, cahil, aciz olduğunu, neticelerinse son derece harika olup ilmin ve kudretin eserini gösterdiğini düşünün. Daha sonra da bu sebepler arkasında iş yapan zatı, yani Allahü Teala'yı akıl gözüyle görün.